Efendim herkese tekrardan merhabalar. Ukrayna Rehberi kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. E, dünkü videomda sizlere e, sivri kıl biber, tatlı kıl biberin tohumları nasıl ekilir ve nasıl hızlı bir şekilde verim alıp e, çimlendirilir, e, onun videosunu yapmıştım. Bugün de e, Cüneyt kardeşimin bana Mısır'dan göndermiş olduğu, e, Kaptan Cüneyt bir meslektaşım aynı zamanda, e, kendisine çok çok teşekkür ediyorum. E, göndermiş olduğu biber tohumu, e, kavun tohumu ve karpuz tohumu, onları da yapacağım. Ona da söz vermiştim. E, onun videosunu dedim yapacağım dedim. Evet, şimdi e, onu da sevgili arkadaşlar şöyle biraz daha alalım. Evet. Önce şu biberleri açalım. Burada da oldukça güzel tohumlar var. Fazla miktarda. Şöyle serpiştiriyorum sevgili arkadaşlar. Ben fidelerimi e, çimlendirirken, yani çimlendirme işlemi yaparken arkadaşlar e, bu şekilde yapıyorum. Bazı arkadaşlar diyecekler ki işte çok sık ekiyorsun. E, yani benim taktiğim şu. Çıkan çıkar, çıkmayan yapacak bir şey yok. E, dolayısıyla e, çıkanlar içerisinde yetişenlere bakacağım. En iyi gelişen, en hızlı, yani çünkü genetik de e, bitkilerde bu farklıdır. Yani şimdi bakıyorsunuz e, evde iki kardeşsiniz. E, iki erkek kardeş ya da iki kız kardeş diyelim. Birbirinden daha uzun olabiliyor, birbirinden daha kısa olabiliyor. Yani bu tohumlarda da bitkilerde de bu, bu şekilde sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla burada benim en azından e, seleksiyon, yani eleme şansım olduğunda e, en sağlam, en e, iri, en sağlıklı olanını seçme gibi bir şansım olacak. Şöyle, evet, şöyle biraz fazlaca koyduk. Şöyle hafifçe üstüne bastırayım. Ondan sonra şöyle ufak bir kapak toprağımızı hemen üstüne şöyle, burada bir sap var. Evet, hemen ne yapıyoruz? Şöyle bir fıs fıslıyoruz. Can suyunu veriyoruz.
Yaklaşık tahmini e, beş ile sekiz günde bunların çıkacağını düşünüyorum. Evet, e, ne yapıyoruz arkadaşlar? Sera etkisi yapması için e, dünkü e, videomda da kırk biberlerde de bu şekilde e, kapakları var. Kapaklarını alıp şöyle kapatıyorum ve e, içerisinde minimum bir koruma, e, dışarıdan bir işte e, tozlaşma, efendime söyleyeyim başka bir e, tohum uçup işte o da başka bir bitki çıkmasına meyil vermemiş olacağız. Ve aynı zamanda da bu şekilde ufak bir sera etkisi yapmış olacağız sevgili arkadaşlar. Ee, evet, şimdi bu bizim biberimiz. Şunu hemen şöyle kapatalım. Tekrardan kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Bakalım nasıl bir biber olacak, hep beraber göreceğiz sevgili arkadaşlar. Ondan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, kavun ve karpuzumuz var. Tabii ki kavun ve karpuzları aslında normalde direkt bahçeye ekebiliriz. Ancak ben e, dediğim gibi yani e, öyle elli tane altmış tane kavun karpuz e, ekecek halim yok. E, dediğim gibi içlerinden beş tane on tane iyi bir şekilde e, gelişimi gördüğüm fideyi arkadaşlar alacağım. Koyunların olduğu yerde bir bölüm var, alanım var. Oraya ne yapacağım? Ekeceğim arkadaşlar. Yani yaz, yaz sonuna kadar bizi gayet rahat bir şekilde gerek kavun olsun gerek karpuz olsun bizi sezonu çok rahat bir şekilde çıkartacaktır. Evet, şimdi şunu da açalım. Kavunla başladık. Yani kavunla devam ediyoruz. Böyle bir poşet içine sarmış çilek'in. Evet, şöyle. Bunlar biraz iri olduğu için daha rahat bir şekilde şöyle dağıtabilme şansım var. Yani serpiştirerek şuraya bir tane, şuraya bir tane, şuraya bir tane de heh, şuraya koyalım. Bu da dibe gitti. Şuraya koyalım. Şöyle hafifçe düzleştirdikten sonra hatta şuraya da bir tane atabiliriz. Ne yapıyoruz? Tekrar kapağımızı yapıyoruz. Yani kapak toprağımızı atıyoruz. Arkadaşlar kapak toprağını çok fazla mümkün mertebe bastırmıyoruz ki e, hem hava alsın hem de çıkarken zorlanmadan rahat bir şekilde çıksın. Evet, şöyle kapattık. Bunu da ne yapıyoruz? Hemen can suyunu verecek şekilde şöyle bir fısfıslıyoruz. Şimdi e, şu var arkadaşlar. Eğer ki tohumları sulandırarak, yani bir gün e, işte suda, ılık suda bekletirseniz e, şu şansınız oluyor. Yani e, tohumları ayırt edebiliyorsunuz. Hangisi tutacak, hangisi tutmayacak, yani hangisi çimlenecek, hangisi çimlenmeyecek çok rahat bilebiliyorsunuz. Çünkü bazen içi boş oluyor. Belki de şu anda ben buraya boş da ekmiş olabilirim yani. Ama tabii ki eşimizi şansa bırakmayacağımız için ne yapıyoruz? Bir tane değil, üç beş tane, on tane tohum. Bu arada e, bu tohumlar e, dediğim gibi Mısır'dan geldi ve e, Mısır'da bir çiftçi, yani çiftçi demeyeyim de, yani kendisi e, yıllardır, asırlardır yetiştiriyormuş. Anasından, babasından, dedesinden kalmamış. E, dolayısıyla biz de e, tamamen e, organik e, atalık tohum. Ama tabii nedir? Mısır'dan. Evet, bunu da böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tekrardan şöyle bakayım, kapandı mı? Evet, gayet güzel kapandı. Biberimiz, kavunumuz. Şimdi arkadaşlar şunu da şöyle kapatalım. Şunu da şöyle kenara koyalım. Aa, kahvem de bitmiş. Çayım, çayımı da unutmayın ya. Evet. Evet arkadaşlar, burada en çok özlediğim şey Türk çayı. Burada maalesef Türk çayı yok. Yani Türk çayı derken de tabii ki o eski Türk çaylarının tadı da kalmadı. Yani e, Çaykur'un şu anki gelen mesela çay. Gerçi buraya çay falan da gelmiyor da. E, o eski tat yok. Şu anda Azeri çayı var. E, hani bizim bildiğimiz eskiden kaçak çaylar olur ya, iri iri yapraklı. Onlardan geliyor. Onlar da çok güzel. Onlardan kullanıyorum. Son iki gündür, üç gündür boğazım biraz tırtıklı olduğu için biraz limonlu. Eşime söyledim. Bana limonlu çay yaptı. Evet. Şöyle bakın arkadaşlar. Ee, çürümeye yüz tutmuş organik malzemeler var. Bunları, bu gerçi çok büyük.
Şöyle. Evet. Ne yapıyoruz şimdi? Karpuz çekirdeklerimizden. Bu çizgili midir, çizgisiz midir, nedir? Onu tam olarak bilmiyorum. Ee, çıktıktan sonra hep beraber e, büyüme aşamasında göreceğiz. E, bunları aşama aşama zaten sizlere videoyu paylaşacağım sevgili arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç. Şöyle dairesel olarak bırakayım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Evet, tam düzenli olarak şöyle elim tersinden bir düzleyeyim. Şöyle açalım biraz. Bilmiyorum görebilecek misiniz? Seçebilecek misiniz daha doğrusu? Evet, on sekiz adet çekirdek toprakla buluşturduk. Ne oldu? Bir tane düştü. Hadi on dokuz olsun. Hadi yirmi <laughs> olsun. Bir tane daha düşüyor. Bunu kapatamadım ben. Sonra kapatırım. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Yine tekrar kapağını atıyoruz. Biraz fazla oldu. Heh, şöyle. Çok hafif düzledikten sonra tekrardan fıs fıslıyoruz. Arkadaşlar bunların gün be gün e, resimlerini ya da videolarını çekeceğim. E, ondan sonra tek bir videoda e, birleştirerek e, aşama aşama onları sizlere göstermiş olurum. Ama şu anda ilk etaptaki ilk videosunda yani bunları nasıl e, çimlendireceğiz, nasıl ekiyoruz, onu sizlerle bu şekilde bu videoda paylaşmış olayım dedim. Evet, bu videomuz aslında arkadaşlar daha çok sohbetvari bir video oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Keyif almışsınızdır. Ben müthiş keyif aldım. Ee, sanki karşımda kamera değil de e, siz oturuyorsunuz da e, sizle birebir sohbet ediyormuşum gibi e, öyle bir hissiyat oluştu. E, oluşuyor, öyle söyleyeyim. Bu sadece e, yani bu tarz videolarda değil, e, koyun videosu da olsa, e, kuzu videosu da olsa, işte yol sohbetleri videomda olsa, e, gezi videolarında olsa hepsinde bu şekilde arkadaşlar. Evet, bunu da kapattık.
Buraya koyduk. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biberimiz, kavunumuz ve karpuzumuz şu anda bugün günlerden ne? yirmi yedisi zannediyorum. yirmi yedi Mayıs. E, diyeceksiniz ki geç kalınmadı mı? Evet, burada e, Ukrayna'da yani e, bir, bir buçuk ay kadar geç başlıyor sezon. Öyle söyleyeyim ben size. Yani bundan yaklaşık on gün öncesine kadar e, gündüzleri on on iki dereceyken e, geceleri de e, sabaha karşı özellikle eksi iki, eksi üç ya da sıfır dereceler e, olabiliyor sevgili arkadaşlar. Ancak tabii ki iklim değişikliğinden dolayı burada da iklimler değişti, havalar değişti. E, ben ilk geldiğim sene dört sene önce, tabii üç buçuk dört sene önce ilk geldiğimde, e, tabii iki bin on yedide e, şey yaptığımda geldiğimde arkadaşlar, e, kışın ne zamandı dur bakayım, Kasım, evet, e, on dokuz Kasım'da e, evlendik ve o zaman evlendiğimiz gün arkadaşlar müthiş bir kar, müthiş bir e, soğuk vardı. Eksi yirmi iki yirmi üç dereceydi. Ve şu anda bakıyorum Kasım'da e, kar yok. Hava ılıman. E, Aralık'ta ince ince başlıyor bizim burada. Evet. Böyle daldan dala atlamış olduk. Evet arkadaşlar, böyle bir videoyla sizlerin karşınızda tekrardan gelmiş oldum. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, videodan daha çok sohbetimiz oldu. Ee, hakkınızı helal edin. Eğer vaktinizi aldığımı düşünüyorsanız, e, beğenmişseniz bir like atın. E, faydalı olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlarınızla, eşinizle, dostunuzla paylaşabilirsiniz. E, hepsi bu kadar. Sormak istedikleriniz olursa lütfen yorum kısmında e, oraya not, e, not alın ya da işte oraya yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Paka paka.